Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Manisa Akhisar'dayız ve yanımızda danışmanlık alanında faaliyetlerini gösteren Melik Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar Melik Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, çok daha iyi oldu. Sizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kısaca sizleri tanıyalım.
Ben Manisa Akhisar doğumlu, iki çocuk babası, evli, kendi işini yapmaya çalışan bir vatandaşım. Öyle diyelim.
Harika. Buradaki faaliyetlerimizden bahsedelim biraz.
Şimdi ben burada danışmanlık firması kurdum ve danışmanlık yapmaya çalışıyorum. Yaptığımız danışmanlıkların içerisinde apartman ve site yöneticiliği, ayrıca emlak üzerine danışmanlıklarımız var. Aynı zamanda kendim aktüel hesap uzmanıyım. Aktüel hesaplamalarda bulunuyorum.
Özellikle merak ettiğim noktalardan biri, biz danışmanlık sağlıyoruz ama siteler için danışmanlık sağlıyoruz.
Tabii site ve apartmanlar üzerinde yöneticilik, onların işlemlerinin takibi, orada çalışanların, elemanların takibi, bunlarla ilgili danışmanlık veriyorum.
Danışmanlık veriyoruz ama aslında ekip de sağlıyor muyuz? Bunu da merak ediyorum ben.
Tabii ekibimiz var. Hem temizlik ekibi hem diğer işlerde kullanılmak üzere işte bahçıvan tarzında bunlarla ilgili elimizden geldiği kadarıyla kendilerine yardımcı oluyoruz.
Bir sitenin veya bir apartmanın ihtiyacı olabilecek her türlü sorunu giderebiliyoruz.
Tabii. Tabii her türlü sorunu giderebiliyoruz.
Çok güzel. Aktüel alanda da hizmetlerimiz, faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Bunları da dinleyelim sizlerden.
Aktüel alandaki hizmetlerimiz işte kişilerin yaşamış olduğu herhangi bir trafik kazası veya bir iş kazasında almaları gereken tazminatlarla ilgili elimizden geldiği kadar bunun hesaplanmasıyla ilgili yapmamız gereken şeyleri kanuni yollar çerçevesinde yapıyoruz. Ve ayrıca bununla ilgili hukuksal olarak kendim hukukçu değilim ama adalet okuyorum. Adalet okuduğum için de elimden geldiği kadar hukuksal olarak destek vermeye çalışıyorum.
Biz burada her türlü hizmeti veriyoruz aslında talep karşısında. Bunu anlayabiliyorum.
Evet. Evet.
Site içerisinde de diğer aktüel alanda da insanların sorunlarını gideriyoruz.
Evet.
Çok güzel. Yavaş yavaş programın sonuna gelirken sizden sosyal medya veya web sitesi hesaplarınızı da alalım.
Benim sosyal medya site için, apartman ve site yönetimi için yaşam danışmanlık, apartman ve site yönetimi olarak adresimiz mevcut. Onun haricinde internet sitemiz daha yeni kuruluyor. Onu da kurduktan sonra inşallah aktif edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.